Ekonomist Dergisi Yayın Yönetmeni Talip Yılmaz'ı açılış konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Herkese günaydın. Çok güzel bir İstanbul sabahında birlikteyiz. Bugün Büyük Önder Atatürk'ün kurucusu olduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin en değerli kazanımları sevgili kadın C E O'larımızla beraberiz. Yine burada Türkiye'nin aydınlık yüzü, Koruncuk Vakfı'nın genç filizleri, sevgili gençlerimiz ve kıymetli konuklarımızla beraberiz. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ekonomist Dergisi her yıl sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne yakın tarihlerde Türkiye, Türkiye'nin en güçlü elli kadın C E O'su bu senede artı bir kız gelecek olarak yolumuza devam ediyoruz. on üçüncüsünü gerçekleştirdik araştırmamızın ve iki Mart tarihindeki, e, sayımızda da araştırmamızı yayınladık. Bu ara-, şimdi de bu araştırmamızın törenini gerçekleştiriyoruz. Bu yıl geçmiş yıllardan farklı olarak az evvel de ifade ettim. Artı bir kız gelecek sosyal sorumluluk projesinde Allianz'la beraber ve Koruncuk Vakfı ile beraber gerçekleştiriyoruz. Allianz bin dokuz yüz yirmi üç yılında Şark Sigorta, e, ile Türkiye'ye girmiş bir şirketimiz ve sonrasında Allianz Türkiye olarak yoluna devam ediyor. Yine Türkiye'nin en önemli değerlerinden biri olan Koruncuk Vakfı da bu yıl bizimle birlikte bu projeye dahil oldular ve genç kızlarımız da bu projeye dahil oldular. Ben, e, bu konuda çok mutluyum. İyi, iyi ki bizimle beraberler. Bu salondaki başarılı kadın liderler. Sizler salonumuzda da bulunan bu kıymetli gençlerimizin, genç kızlarımızın birer kutup yıldızısınız, bir rol modelisiniz. Sadece Koruncuk kızları için değil, benim on beş ve yirmi bir yaşında iki tane kızım var ve Türkiye'nin tüm genç kızları için bir rol modelsiniz. Türkiye'nin aydınlık yüzü tüm kızlarımız, e, inşallah sizlerin gösterdiği, sizlerin, e, izlediği yolda onlar da ileride Türkiye'nin, e, başarısı için mücadele edecekler. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu araştırmada bizimle olan başta İcra Kurulu Başkanı Tolga Gürkan olmak üzere, e, Allianz Türkiye ailesine, yine Koruncuk Vakfı'na, Koruncuk Vakfı'nın değerli başkanı Figen Samuray'a ve değerli gönüldaşlarına yine teşekkürlerimi bir borç bilirim. Koruncuk Vakfı ile iki bin on altı yılından bu yana devam eden işbirliğini bir adım daha ileri taşıyan Allianz Türkiye, Vakıf ile Bir Kız Gelecek programını başlattı. Bu program eğitime erişimleri risk altındaki kız çocuklarının özgüvenli bireyler olarak toplum içinde yer almalarına destek olmayı hedefliyor.
Depremzede yirmi beş kız çocuğu dört yıl boyunca kapsamlı destek alıyor. Yine Allianz grubu desteğiyle en son geçen haftada basına yansıdı, görmüşsünüzdür. iki milyon euronun üzerinde bir yatırımla on yedi Nisan'da yurt binasının temelleri atıldı. Bunu da ayrıca aktarmak istiyorum. Bu projede herhangi bir şartı aranmadan Koruncuk kızlarına burs desteği sağlanıyor. Mezun olan kız çocukları için Allianz çatısı altında kariyer fırsatları sunuluyor. Bizim de beklentimiz bir kız gelecek ve ileride bir kadın C E O olarak şirketlerine, ülkemize, dünyamıza değer katacaklar. Değerli misafirler, dünya genelinde kadınların üst düzey yönetim pozisyonlarında oranı yüzde otuzlar seviyesinde. Özellikle Avrupa ve İskandinav ülkelerindeki bu oran yüzde kırklara kadar çıkabiliyor. Hizmet, sağlık ve perakende sektörlerinde kadın yöneticilerin oranı yüksekken maalesef sanayi, inşaat, teknoloji gibi alanlarda bu oranlar düşük. Yine Türkiye İstatistik Kurumu'nun hazırladığı istatistiklerle kadın iki bin yirmi üç verilerine göre ülkemizde kadınların sadece yüzde otuzu istihdam hayatının içerisinde. Üst ve orta düzey yönetici pozisyondaki kadın oranı yüzde yirmiyi bile bulmuyor. Ben, e, Sabancı Üniversitesi'nin burada bir araştırmasına da, e, değinmek istiyorum. Bu araştırmada Borsa İstanbul şirketleri üzerinden, e, yapılan bir çalışmaya göre yönetim kurulunda kadın üye oranı yüzde on dokuz bile değil. Sözlerime son vermeden önce kı-, kısaca akışla ilgili de bilgi vermek isti-, istiyorum. Önce araştırmayı hazırlayan ve kaleme alan Ekonomist Dergisi editörü arkadaşım Özlem Hanım, Özlem Bay Yılmaz, dört liderimizle başarılarını ve ajandalarını konuşacak. Ardından değerli meslektaş-, meslektaşım Ayşe Arman'ın moderatörlüğünde Bir Kız Gelecek projesini dinleyeceğiz ve plaket törenine geçeceğiz. Tekrara, her, her, tekrar herkese keyifli bir gün dilerim. İyi ki bizimle birliktesiniz ve, e, güzel bir program diliyorum. Saygılarımı sunarım.